Selam arkadaşlar. Bugün size biber, biber dolması tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimiz biberimiz, ağzını kapatmamız için domatesimiz doğramış olduğum, bir soğan, bir sarımsak, üç adet domatesimiz var doğramış olduğum, yüz elli gram kıymamız, iki su bardağı pirincimiz, maydanozumuz, biraz da nanemiz var. Bir limon, bir limon suyu, bir çay bardağına yakın zeytinyağı, bir yemek kaşığı salçamız, sumağımız bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kimyonumuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiberimiz, bir tatlı kaşığı pul biberimiz. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştıracağız, dolmamızı yapacağız. Sırasıyla malzemelerimizi koyuyoruz. İlk önce pirincimizle başlayalım. iki su bardağı pirincimiz vardır. Onu büyük bir kabın içerisine alıyoruz. Üzerine kıymamızı, doğramış olduğumuz domatesimizi, soğan ve sarımsağımızı, nane ve maydanozumuzu, zeytinyağımızı da döküyoruz. Limon suyumuzu, salçamız, baharatlarımızı geçelim. Pul biberimiz, karabiberimiz, sumağımız, zerdeçal ve kimyonumuzu döküyoruz. Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdık. Sıra geldi biberlerimizi doldurmaya. Bir kaşık yardımıyla içimizi bibere dolduruyoruz. Bu kadar yeterli. Doğramış olduğumuz domatesimizden bir tanesini ağzına kapatıyoruz. Bu şekilde. Biberlerimizi doldurmaya devam ediyoruz. Çok fazla doldurmaya gerek yok. Pirinçleri rahat pişsin. Bu kadar yeterli. Ağzını kapatıyoruz.
Biberlerimizi doldurduk. Şimdi suyunu koyup pişirmeye bırakacağız. Şöyle kenardan azıcık azıcık. Bu kadar yeterli. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Kapağını kapatıyoruz. Önce kaynamaya başlayacak. Ondan sonra altını kısacağız. Pişirmeye bırakacağız. Dolmalarımız kırk beş dakikada pişti. Tadı çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. İçleri de çok güzel olmuş. Tekrardan hepinize afiyet olsun.